Herkese selamlar. Bugün Twitch'te yayındayız aynı zamanda. Ee, Twitch'te üç tane oyun oynayacağım arda arda. Yaklaşık onar dakika oynamayı planlıyorum. Ee, bu üç oyunda yeni çıkmış e, Türk yapımı oyunlar. Üçü de. Ve e, bunları Dora, e, Cardboard Town'ı yeni çıkardı biliyorsunuz. Dora Twitter'dan paylaşmış. Hani bizim oyunumuz çıktı. E, ama e, gözden kaçmasın, bu Türk yapımı oyunlar da yeni çıktı. Bakabilirsiniz diye. Bunlar anladığım kadarıyla çok e, giriş seviye oyunlar. E, ama yine de şöyle bir göz gezdireceğiz. Bakacağız. Bir bakalım nasıllarmış. E, ama zaten e, Dora da kendisi de tweet'in altına atmıştık. İşte Meow Express vardı onların. Benim de zamanında kanalda oynayıp yüklediğim gerçekten çok giriş seviye. Android için daha çok tasarlanmış. Böyle hani çok basit tasarlanmış bir oyundu. Onların emekleme aşamalarıydı ama şimdi oradan Cardboard Town'a geldiler. Her firma için bu şekilde düşünebiliriz aslında. Bir bakalım nasılmış, güzel miymiş? Tavuk da like atın demiş. Bu arada Twitch'e de beklerim. Hani abone olursanız da YouTube'a çok sevinirim. Let's go. Oyuna direkt e, zaten hani bir tuşa basın ve devam edin şeklinde bir yönergeyle başladık. Ha. Müz- müzikle şey yapılabiliyor. Aha, zıplayabiliyoruz falan anladığım kadarıyla. Okey. Evet, bastığında tam müziğin şey kısmında atlama yapıyor. Ritme göre oynamanız gerekiyor. Çok iyi bu arada. Okey, biraz alışmak lazım. Çok kolay değil.
<chuckles> Metal metal bir müziğe yaptığını düşünsene abi.
Aha. Oo, çok belki de oluyordur ha ileride hani. Bölüm bölümdür belki. Bilmiyorum şu an oyun yapısını. Oyunun adı Bandroll. Bandroll birleşik. E, kaçırdın. Şey aralığı aşırı kısa hani. O yüzden çok zor geliyor şu an bana mesela.
Aynen, Beat Saber'ı andırıyor.
Ha, yukarı tuş. E, bastım sanki Beat... Ha aynen aynen. Beat Saber'ı andırıyor. Ya bu arada
Bence yukarı tuşuna şeyde basacaksın abi.
Erken bastı sanki.
Tepe taklak gideceksin orada bence abi.
Aynen bence de.
bir dakika nasıl?
Bildiğin tepe taklak.
Aşağıya te...
Aşağı düşerken basmaya çalış.
Hmm.
Yok, geç kaldım bu sefer.
Ha.
Bu sefer hiç bas aşağıya bastım direkt. <laughs>
<chuckles>
Ha, evet. Tam orada yukarı bassan olurmuş bence.
Ee, e bastım ya, basıyorum. Bu arada cidden güzel duruyor.
Ee,
Erken basıyorsun sen.
Hoş duruyor da.
bence de erken basın abi.
Ekranda zaten yukarı bas diye tuş gösteriyor.
Beceriksiz parmaklar.
Şey yap, müziğe kulak ver böyle, o zaman daha iyi oluyor.
O- Onu yapmaya çalışıyorum da.
Müziği bilmiyor adam.
Ha tamam, okey.
Oo.
Okey, anladım anladım. Ben üstüne...
Bandroll.
Aynen kesinlikle. Ben bunu oynasam deliririm.
Biraz zor abi galiba.
Çok sabır isteyen bir oyun bu ya.
Steam'de varmış abi.
Bu arada çok tatlı oyun ama zor.
Linkini paylaşayım.
Zor oyun. Hani
Linkini paylaşayım mı şeyde?
e, neydin? Şeyin mi paylaşabilirsin? E, bu arada e, şöyle şimdiye kadar ki hem o yani e, böyle bastıktan sonra belirli bir süre sonra hareket eder falan ya oyunlarda genelde, ya da onun bir ismi vardı tam bilmiyorum, bir aralık vardır. Atıyorum sıfır nokta iki saniye ve sıfır nokta iki saniye önce ve sonra bastığında onu kabul eder oyun. Hani tam zamanında ba- ne, ne süresi?
Animasyon süresi.
Animasyon süresi değil, tam farklı bir ismi.
Animasyon süresi.
Correction time mı bir şey var. Oyun kendisi aynı o anda basmışsın gibi hareket ediyor.
Hı hı.
Sen basmasan bile hani çok annoying, ha tolerans ekliyor böyle çok annoying şey olmasın diye, tamam mı?
Yani bir tolerans ekliyor işte.
Böyle sinir bozucu olmasın diye.
İşte zor.
Ha
Hatta zorluk seviyesi de buna göre belirlenebilir ileride bak.
aynen. Ama bunda ha Enis Kirazoğlu'ndan duydum ya, ya da Dost Kayaoğlu olabilir.
Hani belli bir şey.
Aynen muhtemelen. Ee, o yüzden Dost Kayaoğlu diyelim demiş. Dost Kirazoğlu aynen. Dost Kirazoğlu.
Dost kırısı böyle.
Bunda öyle bir şey yok gibi hissettiriyor bana.
Ya bunda pek öyle bir şey yok bence de. Bunda bastığında direkt iletiyor. Şey, o biraz sıkıntı.
Heh, heh, evet.
Hadi çok iyi.
He, bak sen çözdün bu işi.
Bu işi yapıyorsun sen. Sen bu sporu yap.
Bu sporu yapıyoruz.
Muhteşem.
Lan siktir. İki kere basacaktım herhalde ya da basılı tutacaktım. Biraz uzaktaydı çünkü.
Basılı tutacaksın sanırım onda. Çünkü çapraz o.
Evet.
Yani farklı bir şey olması gerekiyor illa.
Ha evet evet, basılı tutma olabilir.
Bu arada sürdüğümüz küre gibi şeyin dizaynı çok güzel değil mi?
Çok iyi bu arada oyunun görselleri.
Evet ya, benim de hoşuma gitti o. Evet, oyunun grafiği, görseli muhteşem.
Evet evet, oyunun şeyi bayağı tatlı gerçekten.
Benim de çok hoşuma gitti. Ya tabii ki de öyle oturayım ben bunu beş yüz saat, bin saat oynayayım oyun değil elbette ama böyle e, oyun arasında gidecek kafa dağıtmalık güzel bir oyun.
Evet. Aynen.
Öyle deme, öyle deme. Oso, Oso oynayan insanlar var bu dünyada.
Bir tane oyun vardı ya bununla alakalı. Böyle üçgen küçülüyor büyüyor falan. Abi inanılmaz zor ya. Benim ben izlerken şey kafam dönüyordu. Bu yine takip edilebilir hani. Müzik de çok güzel olmuş hani şey anlamında.
<laughs>
Chat'tekileri delirtiyorsun. <laughs>
Bu oyun çok aynen biraz dikkat istiyor gibi ben de katılıyorum.
Bu yüzden dikkatini dağıtacağız.
<laughs>
Ha.
Basılı tutmayı bırak ama erken bıraktım. Okey.
Ha.
Fire and Water gibi olması lazım. Onu bilmiyorum. Fire and Water'ı bilmiyorum.
Ateş ve su ya.
Bu arada full en başa dönüyor değil mi yandığında?
Ya, onu biliyorum da yani oyunu bilmiyorum. <laughs>
Ateş ve su oyununu nasıl bilmiyorsun? En efsanelerden kral oyundaydı eskiden.
Ha yok, onu bilmiyorum.
Ha, aynen.
Lan abi sen nereden biliyorsun? Sen Counter oynuyordun paso.
Ateş ve Su Celal'le oynuyorduk ya.
Oha. <laughs>
Yani daha işte
Karşı kom
Celal'le oynuyor dediği bir yıl önce yani.
ne zaman iki, <laughs> aynen bir buçuk sene önce.
<laughs>
tam şey oyun değil mi abi? Karşı komşunun çocuğu gelir oynayacak oyun yoktur. Tam o oyun değil mi?
Aynen öyle. Aç kapan rahatlasın işte.
<laughs> Aynen.
Bitmiyor da. Yani aynen.
Bitirmek istesen de bitiremiyorsun. İlla ki ikinizden biri gerizekalı.
Ha siktir ya. Of. Bu arada benim bayağı hoşuma gitti oyun lan. Renkli falan değişim de çok iyi ve müzik sonradan değişiyor. Çok zevkli olacak muhtemelen ama görebilirsek orayı.
Halil abi senin İngilizcen nasıl?
Fena değil, güzel.
Ben söyleyeyim. Okuma iyi, yazma iyi, konuşma orta, dinleme çok iyi.
Benim mi?
Çevirisi?
Aynen.
Yalan.
Çeviri.
İyi iyi. Hepsi advanced ya.
O zaman senden bir LOL romanı bekleriz.
Yok. <laughs>
<laughs> Burada bütün kontenti açıyorum değil mi?
Çeviri.
Bak şimdi müzik müziğin
Sans
Oo yeşil.
değişmesini görmek istiyorum.
daha zor diyor.
Renkler de her seferinde farklı değişiyor.
Hızlandı ha.
Hmm.
Hızlandı bayağı. Oo. Son anda gidiyordum.
Hayır ya abi.
Bu arada şey teması olsa çok güzel olurdu.
Sans daha zor diyor. Kardeşim Sans zor değil. Sans imkansız.
O doğru. Adam uyumasa imkansız cidden.
Ben bunda bu kadar zorlanıyorum. Sans'ı düşün.
Düşünmeme gerek yok. Ben bir kere denedim korsandan. Hiç iyi gitmedi.
Umarım telifsizdir bu müzik. <laughs>
Telifli olsa oyuna koyamazlar bence.
Koyar ya. Oyun için kullanmayı alır. Parasını koyar.
Ama diğer insanlar videoyu çekemez ya.
Hayır hayır.
Telifsiz müzik seçeneği var mı?
Yo yo, oyunlarda ben Mafia Definitive Edition'ı yükledim. İçinde çatır çatır teliften dolayı ihtar aldı kanal.
Hı.
<laughs> Direkt sildim yani, evet.
Ah,
Bu arada bölümü geçtim sanırım.
aa,
Hadi ya.
Nice. Nice.
hadi
İlk bölüm geçildi. Aynen. Ya Mafia Definitive Edition'da bile var yani.
Ha, iyi öyle.
Bu arada oyunun ismi de Bandroll.
o kötüymüş.
Yani hani oyun dokuz yüz doksan liraydı. Ben bir fiyatlarına bakacağım onların. Söyleyeyim yani fiyatlarında.
A- abi bence şöyle yapalım.
Dur. Bir dakika.
on yedi elli dokuz.
on yedi elli dokuz, özür dilerim. on yedi elli dokuz şu an yüzde yirmi indirimde bu oyunun fiyatı. Bir sonraki oyuna geçeceğiz birazdan ama biraz daha oynayayım diyorum bunu. Oynayayım mı? O
Birinci oyunu sen hazır oynarken chat'tekiler de oyunu puanlasın. Gördükleri duyduklarıyla ilgili. Kendi oynanışla ilgili.
Vallahi güzel olur. Gör, görünür hem. Aa burada bak elektrik metal falan seçebiliyorsunuz. Aa çok iyi lan.
Cyber Cyberpunk seçsene. <laughs> Cyberpunk yazıyordu orada.
Nerede lan?
Elektroda.
Elektronik
Elektrik. Metaldesin abi.
Zorluk seviyesi de zormuş.
Cyberpunk.
Bu arada benim hoşuma gitti ha bu olay.
Hadi bakalım yapabileceğim mi?
Bir şey diyeyim mi? Telif olma olasılığı yüksek bence. Oo.
Oo gayet iyi.
Demek ki çok kolay olduğu için Halil biraz zorluk yaşamış. <laughs> Abi ne yapıyor?
Şşş.
Ne yapıyorsun?
Getirin lan zorluğu, yükseltin lan. Asiktir. Aa!
Oh oh.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Müziğe göre hareket edebiliyormuş Halil abimiz.
Müzik metal lazımmış ama kardeşim bize.
Adam adam müzik istiyormuş müzik.
Aynen öyle.
Bu arada müzikler güzel.
Bence bu müziklerin hepsini bir kişi yaptığı için bence bunların hepsi telifsiz.
Aynen.
Almışlar yani, yaptırmışlar ya da satın almışlar direkt full kullanım için.
Evet olabilir. Yani hemen şu özellikle elektronik kısmını e, playlist yapıp spor salonunda dinlemelik yani.
Checkpoint de var bu arada, güzel. Çok iyi lan, çok iyi bu arada. Bu arada aşırı sevdim. Burası çok tatlı olmuş.
Ben de.
Çok
Yavaş müziklerde çok can sıkıcı oluyor ama
Bu arada istersen hani chill oynamak istersen klasik müzik seçeneği de var.
aynen
Ama bu tarz oyunların hani ruhunda biraz böyle yardırmak vardır ya, böyle hiç durmadan hani sürekli bir devinim.
aynen.
Muhteşem.
Aa,
Gayet iyi gidiyorsun ha.
hadi be. Bu arada göründüğü gibi kolay değil
Tam dediğimde düşme.
Aynen.
ha. <laughs> Bayağı tam anında basman Allah. Shit. Bir de ben hiç iyi değilim bu tarz şeylerde aslında.
Müziğe kendini kaptırırsan olur aslında.
Aynen aynen müziğe kaptırman lazım.
Evet.
İlk başta seni çok güzel yakalamıştı sürprizle.
<laughs> Ne? Jetpack Joyride mi? Ona benzer bir oyun işte.
Bu arada bu tarz oyunu sevenlere şunu da tavsiye ediyorum.
Mobilde hani,
Deadlink diye bir oyun var. F P S oyun, first person shooter. Müzikle beraber sıka sıka gidiyorsun. İnanılmaz zevkli. Metal Hellsinger da var. Onu da tavsiye ederim.
Ben de pek alakası olmasa da Brutality'yi tavsiye ederim.
Aa, siktir. Mobilde de buna benzer oyun. Evet. Mobilde bu arada bu tarz oyun çok var. Hani oynaması çok daha kolay diye birkaç tuşla hani çok rahat mobile uyumlu yapılabiliyor.
Aynen. Genellikle bu tür oyunlar zaten mobile çıkıyor ilk.
aynen.
Ah.
Hadi zoru da geçersin abi ya.
Halledeceğiz, halledeceğiz.
Zor mümkündür, imkansız zaman alır. Yapıyor adam.
Hadi burada az kaldı. Checkpoint az kaldı. Çok az kaldı.
Hadi kel kovboy yaparsın.
<laughs> Aynen.
Geldin checkpoint'e.
Oo tamam. Öldüm.
Yavrum be.
Haydi. Gaza geldi abimiz gaza.
Oğlum uçuyor uçuyor. Şey düşünmeye başladım yani. Hızlanınca o senin söylediğin threshold değeri şey mi acaba?
Yep yep yep. Aynen öyle abi.
<laughs>
<laughs> Yani öyle bir şey mi var acaba?
Ben de onu düşün. Evet evet kesin var bu arada.
Arka plan çok güzel değişiyor ama ya.
Şimdi sekiz kere ölmüştüm çünkü.
Ya da ya şu da olabilir yani. Mesela herkesin bir e, pace denilen şey var ya. E, ritmi var. Herkesin bir ritmi var abi. Yani sen düşük ritimde aynen tutturamayabilirsin.
Ya da tutturmaya mı başladım?
Yani düşük hızdayken tutturmak daha zor olabiliyor bazı şeyleri.
Adam bitirdi şaka maka.
Yalnız
Halil abi sen neymişsin ya?
Yavrum be. Çok iyi.
<laughs>
bitti mi? Helal.
Bitti bitti. <laughs> Çok iyiydi bu. Güzel. Ben bunu oynarım arada. Bu eğlenceli.
Çok eğlenceli bir şey oyun.
Ta- tabii canım ya, zaten Trajevik bu oyunun olayı müzik hani.
Aynen. Yeterince
Yani bu, bu, bu olayı yani yüzde sekseni müzik yani bu oyunun. Öyle düşünmek lazım.
tabii tabii tabii.
Şey gibi değil.
Bence de. Müziği kes sarmaz.
Çok iyi. Beklemeden alabilir misin? Ne o? Ne diyorsun? Yiğit. Neyi alabilir miyim?
Let's go. Bu YouTube'a gidiyor şu an. Hani e,
Discord odasından diyor galiba.
Aynen Discord'da.
ha okey. Sizde vardır ya abi, sende vardır şey. Sen al. Zaten almışsın.
Ha geldi.
Aldı aldı.
Okey. Tamamdır. Şimdi şimdi ikinci oyu bu da Coin Trade Simulator.
İkinci oyuna mı geçiyoruz şimdi?
Tamam mı? Bunun nasıl olduğunu tam bilmiyorum. Abi senin yardımını bekliyorum. <laughs> Ünlem oyun yapalım.
Ne bu?
Coin Trade Simulator.
Ha, Coin Trade <laughs> oyunu bile mi çıkmış?
Bu da Türk yapımı bir oyun. Ee, Coin Trade Simulator varmış. Güzel. Okey. Let's go. Press any key. Ayarlar. Müziği bir tık kısabiliriz. Dilimiz Türkçe. Zaten otomatik Türkçe.
sekiz liraymış oyun.
Bu oyunda sekiz lira arkadaşlar.
Bakalım parasına değecek.
Let's go. İsim. Company mi kuruyoruz burada?
Linkini chatte paylaşıyorum.
Herhalde company kuruyoruz.
yüz yirmi.
Mo- Monkey Co- Corporation değil mi?
Galiba evet. Tavuk, tavuk yapsana.
He?
Tavuk varsa tavuk yapsana.
Tamam. Ha şeyden diyorsun.
Evet.
Yok. O zaman Monkey yapacağız artık.
Ah be. Monkey'den devam.
Monkey Corp olsun adı.
P T C yap abi demiş.
Ee, yüz bin dolar, yüz, ne? yüz dolarımız var. yüz dolarımız mevcut. Kız arkadaşım Skyler ile güzel giden bir ilişkim vardı. Ya da ben öyle sanıyormuşum.
Türkçe
Aldattığı da lüks bir e, malikanede yaşayan bir zengin bebesi. Kavga ettik. Benimle bir gelecek göremediğini söyleyip terk etti. Kendimi toparlamam lazım. Kripto piyasası köşeyi dönmek için iyi bir yol gibi görünüyor. Başlangıç sermayesi olarak da babaannemin bayramda gönderdiği <laughs> yüz dolar açtığı kullanabilirim. Güzel. Skyler White aynen. P T C ne?
Şey değil mi bu?
Trajevik. Tamam vereceğim şey Yiğit. Ee, şimdi ama sonra şu oyundan sonra. Let's go.
Bu şey hikayesi değil mi? Jahrein'in dediği dedenin de kefen parasını bana at.
Aynen aynen babaannenin e, şey ilaç parasını.
Ha.
Dedenin kefen parasını. Dur. Neredeyiz? Bir yerlere tıklayacağız belli ki.
Bence bilgisayara tıklamayı dene.
Bence de.
Tıklıyorum.
Ya, olmadıysa gün geçiyor.
Coin eşittir P T C mi? O ne lan?
Ha.
Lan günü mü durdursak?
Günü durdur bence. Ne alıp yiyeceğimizi...
E
Aa, sağ üstte bilgisayar var. Bir salağız.
Tamam.
Al sat.
Ha. Şimdi Bitcoin kaç olmuş? on sekiz dolar değil mi? Ha, Bitcoin'i alalım geçelim.
Evet.
Ne kadar alacağına sol alttan karar ver.
Amount. Buraya yüz yazdık.
Öyle.
Müziği bir tık kısacağım.
Tamam.
Çok fazla gibi. Fazla mı? Sanki bir tık fazla değil mi?
Yarısına getirirsen yetiyor bence.
Okey. Amount yüz. yüz doları da alıyorum. Ha, buradan Bitcoin'le alıyoruz.
Okey.
Pardon. Yeterince para yok. Bir alalım. Bir daha aldık. Bir daha aldık. Alam alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Tamam. otuz dolarımız var şu an. Bunlar kilitli.
Allah.
Bunlar locked.
Hepsini sat abi.
Sat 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 sat.
Of, tam düşüyordu değil mi? yüz yirmi bir. Dur, düşünce alacağım tekrar.
Abi
Bu arada o zaman
şimdi al.
Al. Al.
lan
Durdur ama dünyayı istersen.
Aynen.
ha. Tamam.
Karar verirken pause'a basabilirsin bence de.
Okey. Tamamdır. Yükselmeye başlayınca
Space, Space şeye yarıyor mu abi? Dünyanın durmasını sağlıyor mu?
iflas mı? <laughs> Teşekkürler oyun. <laughs> Bunu bilemedim ya. Ha, bu nasıl? Baya baya şey ya.
Lig oldun lig. Lig oldun çık.
E return to menu.
Bak Dražević bence yatırım yapmasını biliyor. Adam yazmış sana biliyor.
Devam. Devam ha? Düşünce al. Aynen. Ben ya işte zaten hiç bu alana giremedik yani coin piyasasına. Dur, D iki hemen. E bu abi ben tekrar başlayacağım. Ana menüden oyna. Sil. Sil profili baştan. Baştan başla. Heh. Geç diyoruz. Tamam. İkinci güne geçmeden bir full Bitcoin alalım değil mi? Kaç? Yeti ha, sadece ikinci günde alabiliyorum. Yo, tamam, alabiliyorum. Tamam. Bitcoin'i aldım full. Bir anda değerlendi. Burada mı satacağım şimdi? Hepsini sat. yüz kırk dokuzum var. Tamam. Burada değilmiş lan. Shit. Tamam, neyse. Düşecek gibi. Hmm, buradan bir şeyler satın alabiliyorsun falan filan. Ama yani yok ya. Ben sevmedim bunu. Yapanlara saygılar, sevgiler. Benlik değilmiş. Next. Goblin Dash.
Goblin Dash sıradaki oyun. Ha, bu neymiş? Enter to select. X for jump. Tamam. Press X, e, hold the X button for... Bu ne kadardı Goblin Dash'in fiyatı? E, Goblin Dash'in fiyatı da arkadaşlar sekiz lira şu an. Uncharted oynamadım. Yok. Bir ara e, çok eskiden PlayStation'da oynamıştım. Ha. Güzel. Şeyler bayağı güzel bu arada. Ha, burada bir şey var herhalde. If you didn't know how to defeat enemy and uh, Oracle will skip uh, G with jump for now. Aa, tamam. Bu şey herhalde. Zaman zaman var yukarıda. Ama onları nasıl öldüreceğini bilmiyorsan diyor. Devam et dedi. Bana direkt onu dodge'ladık. Lan ne oldu? Tavşan. Tavşan gitti. Atladı aşağıya. Bize yol mu gösterdi acaba? Ha, yok. Tamam. Güzel. Bir anda hareketlendi. Böyle inebiliyoruz herhalde. Pat pat pat. Aşağı doğru gittik. Bir şeyi geçtik. <gasps> Bir şeyin, şeyin üstüne düşeceğiz. Z. Okey. Z ile kayıyorum. Güzel. Ama bu ne? Bunu kırdık. Güzel. Bunu da herhalde kırıyoruz. Bu da hoş. Bu arada hoşuma gitti ha. Bayağı bir tık Celeste'i hatırlattı ha. Celeste'i bilen vardır mutlaka. Hani bence hoş da olmuş. R to restart. Ha, bunu kıramıyoruz. R'ye basıyoruz. Okey. Onlara dokunmayacağız. O e, şu duvarlara dokununca şey oluyor otomatik. Aha. Üstüne <laughs> Allah. <laughs> Eziliyorduk lan altında. Bu ateşler herhalde yakıyordur diye hiç demedim ama. Evet, yakıyormuş. Aa, bölüm bölüm ta başa döndü. Ve bu arada sol üstte de şey var. Allah. Ee, sayı var. Ne o? Süre var. Bunu almışız.
Bu müzik güzelmiş ama. Aha. Tamam, burası kayıt yeri.
Senin oynadığın bir oyun vardı, adını unuttum. Bir şey Dom Dom bir şey.
Ha şey şey şey. Neydi?
Neydi onun adı?
Bir şey Dom. O bu arada bayağı güzel oyun ha. Baksana bir Steam'e bir şey Doom. Dom daha doğrusu. Dom Space Dom mu? Öyle bir şey. O o şeye benziyor değil mi? Ee, ama görsel tasarımı ona benziyor. Allah, okey.
Dom Keeper.
Doomkeeper, aynı. Ha, Doomkeeper doğru. Oyun da çok güzel bu arada hani. Hmm. Okey. Ups. Aa. Aa, diğer taraftan nereye gidiyorduk acaba? Ha, buradan buraya geliyormuşuz her türlü. Kolay mı? Yani tabii daha kolay bu arada hani. Ama zorlanıyor olabilir. Daha çok erken. Ups. Güzel. Bu müziği çok sevdim ama. Hop. Hmm. Bunu böyle kıracağız. Lan. Biliyordum ya. Orası zor. Nice. Yukarıda süre sayıyor sürekli. Ay düştük. Keşke zıplamayı yukarı ok tuşuna yapsalarmış. Bunları toplayacağız herhalde. Hmm. Ha, onu nasıl toplayacağım lan ben? Topladım herhalde değil mi? Aynen topladık. Güzel.
Müzikler pat diye değişiyor abi. Bu bir tık iyi değil. Allah. Neyse, bu da böyle bir oyunmuş arkadaşlar. Fena değil, güzel ama hani ilerledikçe de görmek lazım bazı kısımlarını. Ama benim bu üç oyun arasından ilk oynadığım hani gerçekten çok çok iyiydi. Bayağı hoşuma gitti. Çık la çık. Bandroll adı, hani bayağı eğlenceli bir oyuna benziyor. Ee, buna benzer şey de var mesela. Game Pass'te Tetris'in e, müzikli versiyonu var. Bayağı eğlenceliydi. Onu da tavsiye ederim. Ee, YouTube'dakiler izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bunları da içinizden, içinden beğendiğiniz olduysa da Steam'den bakıp alabilirsiniz. Ee, Twitch'e de beklerim her zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.